Selamun aleyküm ağalar. Hayırlı sabahlar. Videoyu saat sabahın yedi buçuk. Bir de sabahki hallerini görelim bunların. Sabah bile yeme kolay kolay gelmiyorlar sıcaktan dolayı. Biraz öğlen kalkar bunlar, yerler. Yatarlar, birbiriyle uğraşırlar. Keyifleriniz yerindedir umarım. Bir sıkıntı yoktur. Yem yemiyor. Yeni videoyu çekiyorum. Dünkü YouTube bir sildi. Yeni videoyu çekiyorum. Yem yemiyorlar. Ne yapalım diyenler. Yemi biraz ıslatın ağalar. Yaz. Havalar kırk derece. Güneş yemi erken kurutuyor. İçindeki sılajı erken kurutuyor. Yemi biraz ıslatın. Hayvan başı ne demiştik? Ortalama bir buçuk kilo idealdir. Yani <clears throat> otuz tane hayvan varsa yaklaşık bir kırk kırk beş litre bir su katın. Yemin içine öyle karıştırın. Hem biraz samanı ıslasın, hem de bu güneşlerde yem erken kurumasın. Sıcaklardan dolayı bu sıcaklara dana bırakma biraz sıkıntılı. Yani verdiğiniz yem günlük ortalama sekiz kilo. sekiz çarpı altı T L'den, yani günlük hesaptan yaparım, kırk sekiz T L. E bunun beş kilo sılajı var. beş kilo sılajı ne yapar? yedi T L yapar. elli beş T L. bir buçuk kilo saman, işletme giderleri dersek altmış T L diyelim günlük. Aylıkta bin sekiz yüz T L. bin sekiz yüz T L'lik bir gider var. Aylık. bin sekiz yüz T L ne kadar yapıyor? on sekiz kilo et. yüz T L'den kesim fiyatı. on sekiz T L yapar. on sekiz T L'de şey on sekiz kilo da bu hayvanlar on sekiz kilonun altında alırsa zarar ediyor demektir. Çünkü bin sekiz yüz T L yeni gelen hayvanlar için işte yoncaymış, sılajmış, biraz arpa kepe karışımı bin sekiz yüz T L yani iki iki buçuk aylık bir rasyon demektir. Yeni gelen hayvanların rasyonu iki iki buçuk aylık. Siz burada bir aylık dana beslemeye çalışıyorsunuz. Yeni gelenlerden iki buçuk ay. O hayvanlar iki buçuk ay yiyecek bundan sonraki yedi. Gözünüzle takip ettiğiniz hayvanlar olur. Aylık söylediğim gibi maliyetinizi çıkartırsınız. Bu danalar bin sekiz yüz T L'dir. Sizin çiftlik bin beş yüz T L'dir. Daha da mesela bu danalarda ne demiştik? üç yüz seksen kilo, üç yüz seksen beş kilo et var ortalama.
Elinizdeki hayvanların karkas ağırlığı ne kadardır? üç yüz kilodur. Daha düşüktür. Ee, ortalama dört yüz elli kilodur elinizdeki hayvanlar. Aylık gider iki bin beş yüz iki bin yedi yüz o civarlardadır. Maliyetinizi çıkartırsınız. iki bin beş yüz T L gideriniz varsa bu hayvanların yirmi beş kilo et alması lazım. Maliyetini çıkartır. yirmi beş kilonun üzerinde koyacağı et de kârdır. Et fiyatı sabit kabul ediyoruz. Böyle besiciliğin en büyük hataları nerede kaynaklanır? Özellikle bu son aylarda, bir de ilklerde. İlk ay, son ay. İlk ayda ağır bir besiyle girerseniz elinizde simental vardır, Holstein vardır, fark etmez. Elinizdeki hayvan iki yüz elli iki yüz altmış kilo, daha iskelet yapısı oluşmamış, işkembe yapısı oluşmamış hayvanlar. Siz bunlarla bir de ağır bir besi, yanlış bir besleme, yani üç kilo besi yeme, bir ki yarım kilo arpa, yarım kilo mısır, bir kilo kepek gibi ağır bir besiyle giderseniz bu rasyonun onuncu on birinci ayda yaşayacağınız sıkıntıları göreceksiniz. Daha fazla yem vereceksiniz. Hayvan üç yüz yetmiş üç yüz seksen kilo karkasa ulaşmış. Hayvanın yediği yem on bir buçuk on iki kilo. Ve bu sürekli on iki ay boyunca tekrar ediyor. İşkembe yapısı küçük tutulmuş. İlk başlarda ne diyoruz? İşkembesi büyük olması lazım. İşkembeyi büyütmemiz lazım. Kaba yemle. Kaba yemle işkembe büyüyecek ki on ikinci ay, on üçüncü ay artık kaç ay besleyeceksen son aylarda ayak problemi yaşamayacaksın. Sezonun ortasında besinin beşinci altıncı ayında daha toplam yemi dört buçuk beş kilo olduğu zamanlarda ayak problemi yaşamayacaksın. İşkembe bir küçük, verdiğiniz yemde istediğiniz kafanızdaki kiloyu da tutturamıyorsunuz. Kafanızdaki kilo da gelmiyor mezmanede. Çünkü buna her yem verdiğinizde mide küçük. Arpayı veriyorsunuz, bes yemini veriyorsunuz, hayvan kaldırmıyor. Ya ishale çeviriyor, ya ayak ağrısına çeviriyor, ya toparlamaya çeviriyor, ya da şişmeye çeviriyor. İşkembe ilk başta büyük tutulur bes hayvanda ilk üç ay. İlk üç ay boyunca kaba yem ağırlıklı, hem hayvanı strese sokmayacak şekilde ağır yemle işkembesini biz bunun büyütürüz. üç ay boyunca bu hayvan, ortalama söyleyeyim, her besi danası bu rasyonu yiyecek diye bir şey yoktur. Ortalama söyleyeyim, günlük altı kilo slash iki kilo yonca, bir kilo saman. Toplam kaba yem ne yaptı? altı, iki, bir, dokuz kilo. dokuz kilo kaba yem, yani yüzde besiyemi kullanıyorsanız yüzde seksen, yüzde yetmiş kaba yem, yüzde otuz kesif yem. Besiyemi yoksa rasyonun içinde yüzde seksen kaba yem, yüzde yirmi kesif yem. Yani kesif yem dediğim nedir? Arpa, mısır, buğday, kepek, pamuk küspesi. Bu ürünler. Besiyemin de neden yüzde yetmişe yüzde otuz başlanır rasyonun başında? Yüzde iki kuru maddeyi tuttur, iki buçuk kuru maddeyi tutturacak şekilde. Elimizde üç yüz kiloluk bir besi danası var. Yüzde iki buçuk kuru maddeden ne yapar? Günlük bu hayvanın kuru madde tüketimi yedi buçuk kilo. yedi buçuk kilo kuru madde tüketimi yapacak bu hayvan. Yüzde yetmişini kaba yemlerden, yüzde otuzunu da kesif yemlerden gelecek. Peki kuru madde kuru madde diyorsunuz da kuru madde nedir? Kuru madde hayvanın günlük yaşama payı, gelişme payı, büyüme payının hepsinin içinde olduğu miktarı alıp hayvana verilecek yem miktarı. Samanın içinde yüzde doksan beş, yani bir kilo samanın dokuz yüz elli gramı kuru madde, elli gramı su. Saman yüzde doksan beş, yonca yüzde seksen beş, yani sekiz yüz elli gramı kuru madde, yüz elli gramı su. Sılaj yüzde otuz kuru madde, üç yüz gramı kuru madde, üç yüz gramı kuru madde, yedi yüz gramı su. Pancar küspesi yüzde beş kuru madde, yüzde doksan beş su. Şimdi soruyorsunuz ya neden sılaj vereyim de ee, pancar küspesini vermeyin? Çünkü yüzde doksan beşi su. Yani hayvana su veriyorsunuz. Bir kimyasal su, saf su değildir. Kimyasal sudur. Kuru maddesi az olan, o ayarı tutturamayan, işte bu söylediğim pancar küspesi olayı hayvan etini gevşek yapar. Yani mezmande randıman alamıyorsunuz. Dev kadar bir hayvan olmuş ama hayvan kantara giriyor yüzde elli altı elli yedi randımanla. Sılaj ne dedik? Yüzde otuz. Ee, pancar küspesi yüzde beş, yüzde altı. Kesif yemlere geçtik. Arpa yüzde doksan iki. Mısır yüzde seksen sekiz. Besi yemi yüzde seksen beş. Kepek yüzde seksen beş. Ee, pamuk küspesi yüzde seksen beş. Kuru maddelerini söyledik. Kuru madde bu.
üç yüz kiloluk bir besi danası da yedi buçuk kiloluk bir kuru madde tüketimi yapmak zorunda gelişmesi için. Yani tabii ki de bu, ben bunun hepsini kuru madde yedi buçuk kilonun ben yedi kilosunu kesif yemle vereyim, altı kilosunu kesif yemle vereyim, bir buçuk kilosunu e, kaba yemle karşılayayım derseniz yok. Besinin başında yüzde yetmiş kaba yem, yüzde otuz kesif yem. Bunun amacı nedir? Danayı strese sokmadan geliştirmek. Amacı da bu. Yani ben kaba yemle büyütürüm. Kesif yeme gerek yok. Ben o ayarı tuttururum. İyi de yaparım. <clears throat> Hem hayvanın gelişmesi hem de ete gitmesi lazım. üç yüz kilo aldık, sadece boya götürmeyeceğiz. Bunu doldurup götüreceğiz. Kışa hazırlık yapacağız. Şu zamanda alınan hayvanları söylüyorum. Bu videomuz böyle olsun. Mesela şu hayvanı ele aldık. Şimdi ya sürekli dört yüz kilo, üç yüz seksen kilo, üç yüz doksan kilo et atıyorsun abi. Hepsi mi öyle? Yok, öyle bir şey yok. Mesela bu hayvan bundan iki ay önce kesilseydi iki yüz elli kilo eti vardı. Şu an iki yüz on iki yüz on beş kiloya düştü. Garip bir durum. Elinizde şöyle hayvanlar çıkıyor. Toplu aldığınız zaman işte ben küçük çiftliklere çok özeniyorum. Tek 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 alıyorlar. Mesela şöyle bir simenten alıyor adam. Yani tek tek topluyor hayvanı. Toplanma almıyor. Tek tek topladığı zaman da istediği hayvanı alabiliyor, istediği cinsi alabiliyor. Ama toplu aldığınız zaman şimdi seksen tane danada bunu da ayak çıkartacaktık yanılmıyorsam da. Ee, adam minnet rica, biraz da akraba makraba eski dostu olunca <laughs> dedik bu da gelsin. Böyle hayvanlar çıkar. Bir hayvan ölmediği sürece zarar etmezsin. iki yüz on kilo et dedik. Ne yapar? yirmi bin T L yapar. Kaça gelmişti bu hayvan? Yani geliş fiyatını söyleyeyim. Ben ortalama bu grup yedi bin üç yüz T L'ye gelmişti. E bu hayvanda o zamanki eder fiyatı da beş bin beş yüzdü aralarında. beş bin beş yüz. Yani bu hayvan yedi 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 sekiz bin T L'lik de bir yem yemiştir zaten, görüyorsunuz. on üç on dört bin T L yine kârda oluyorsun. Ama bu sefer bu danadaki tek sıkıntım benim. Ben bu danayı kestirdiğimde yerine tekrardan ben bir besi danası alabiliyorum anca. Düşünün. Bu danaların zarar etmez. Besiden çıkarsan zarar etmez. Ama tekrar girersen de yerine bir tane hayvan koyamıyorsun bu hayvanı.
Çiftlik böyle. Açık besi öneririm her zaman. Tekrardan görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Neye değindik? Kuru maddeye değindik. Yem yemiyorlar, ona değindik. Keselim mi kesmeyelim mi ona değindik. Aldığı et bin sekiz yüz T L giderleri var. on sekiz kilonun altında et alıyorsa bu hayvanlar aylık bana zarar yazıyor demektir. Bu aralarda da et fiyatı bir beş T L artarsa tabii ki de ben yine kârdayımdır. Gönül kârda gezer. Ben biliyorum. Ben de isterim elimdeki hayvanlar etli, dört yüz kilo bir hayvan et beş T L koysa iki bin T L yapar. Yani iki bin T L'de on beş tane hayvan kestirsen otuz bin T L yapar. otuz bin T L yapar ağalar. E otuz bin T L'de yani e, nasıl söyleyeyim, sonraki yem maliyetleri bedavaya gelir. Elbet gönül kârda gezer. Ama et piyasası öyle bir allak bullak ki üç beş tane puşt çıkıyor. Kendi aralarında anlaşıyor. Besiciyi öyle bir düşürelim ki besici şeye gelsin, panik yapsın, danalarını kestirsin. Besicinin elinden biz bunları ucuz alalım. İstanbul diyor ki ben yüz T L'ye bana dana bul. Kesimci kimin? Benim, atıyorum. Mevlüt diyor yüz T L'ye bana dana kes. Acil diyor. Buradaki, oradaki, şuradaki. Kesimci ne yapıyor? Ya kendi ayaklarına sıkıyorlar, haberleri yok. Sadece işte para kazanma hırsı. Daha da çok kazanayım. Helalinden mi olur, haramından mı olur fark etmez. Ben daha da çok para kazanayım ayağına. Elbistan'da doksan beş T L'ye eti düşürürler. Derler ki et düşüyor, kestirin. Daha da düşer derler. doksan beş T L'ye milletin danasını keserler. Ondan sonra bir hafta sonra et yüz T L olur. Abi biz ne bilelim ya, İstanbul birden et istedi. Piyasa öyle bir allak bullak gider. Sen öyle geçiştirir. Ama sen o ara yirmi tane dana kestiğini düşün. Ortalama üç yüz elli kilo gelsin. beş T L koysa bin beş yüz T L yapar. yirmi tane dana da zaten söyledik, daha demin de söyledik, otuz bin T L. Lan otuz bin T L para da az bir para değil. Sırf üç beş tane çakalın işte çakallığına, şeref, ağzımızı açmayalım onlara.
Onların pisliğine besicinin karı da gidiyor. Söylüyorsunuz ya et ne olacak, et yükselecek mi, düşecek mi? üç beş tane çakalın ağzına bakan şu anlarda, şu sektörde nereye gideceğini de kestiremiyorsun. Bugün kestiriyorsun yüz T L'ye, yarın doksan beşe düşüyor. doksan beşe kestiriyorsun yüze çıkıyor. Kendi aralarında oyun çeviriyorlar sürekli. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Hızlı bir şekilde büyüyoruz. Ee, Instagram'da niye yayınlara ara verdim, canlı yayınlara? Çünkü burada işlediğim adam dinlemek isterse gelir dinler. Ee, öğrenme merakı varsa öyle piyasalardan haberdar olmak ister, gelir dinler. Ama canlı yayın açtığın zaman toplam beş yüz elli altı yüz kişi girip çıkıyor. otuz beş bin, otuz sekiz bin kişilik sayfadan beş altı yüz kişi yarım saatte gelip çıkıyor. Sonra öteki canlı yayına gelmeyen adam, abi kaçırdım, şu ne olur, bu ne olur, tekrardan aynı sorular. Ona da yetişemiyorum. Burası daha iyi oldu, bu platform. İnşallah alnımızın akıyla, helal paramıza haram katmadan emeklerimiz zayi olmaz. Tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.